Hz. Aişe validemiz anlatıyor. Hz. Peygamber Mescid-i Aksa'ya doğru gece yolculuğuna çıktığı gecenin sabahında bu hadiseyi halka anlattı. Daha önceden iman etmiş olan bazı kimseler bu hadise üzerine dinden döndüler. Bu kişiler Hz. Ebu Bekir Sıddık'e koşarak, "Arkadaşının ne dediğini duydun mu? O bu gece Beytül Makdis'e gidip geldiğini söylüyor," dediler. Bunun üzerine Hz. Ebu Bekir, "Bunu Hz. Peygamber mi söylüyor?" diye sordu. Onların "Evet o söylüyor" demeleri üzerine de "Eğer o söylemişse kesinlikle doğrudur" cevabını verdi. Şaşıran müşrikler, "Ne yani? Şimdi sen Muhammed'in bu gece Beytül Makdis'e gidip de sabahleyin tekrar Medine'ye döndüğünü tasdik mi ediyorsun?" dediler. Ebu Bekir, "Evet, hatta ben onun sabah akşam gökten haber aldığına inanmaktayım," dedi. Bu sözünden ötürü Hz. Ebu Bekir'e Sıddık unvanı verildi. İşte Hz. Ebu Bekir, ölüm başta olmak üzere her türlü tehlikeyi göze alarak inandığı davayı başkalarına anlatmaya başladı. Kureyş içindeki içtimai konumu münasebetiyle toplumun elit tabakasını teşkil eden fertlere rahatlıkla ulaşan ve etkili olan Hz. Ebubekir'in gayretleri sonucu ilk etapta Müslüman olanlar şunlardır: Osman bin Affan, Talha bin Ubeydullah, Sa'd bin Ebi Vakkas, Abdurrahman bin Avf, Ebu Ubeyde bin Cerrah, Osman bin Maz'un, Abdullah bin Mesud, Ebu Seleme el-Mahzumi, Halid bin Said bin As, Ubeyde bin Haris, Habbab bin Eret, Erkam bin Ebil Erkam, Said bin Zeyd, Umeyr bin Ebi Vakkas, Mesud bin Sebi'a, Selit bin Amr, Ammar bin Yasir, Suheyb bin Sinan. Hz. Ebu Bekir, Kureyş'in hürmet gösterdiği, sevip saydığı bir insan olmasına rağmen Hz. Muhammed Aleyhisselam'a iman etmesiyle müşriklerin düşman diye nitelendirdiği saflar arasına iltihak etmiş oluyordu. Onların hiçbir sınır tanımayan öfke, kin ve nefretleri maalesef Hz. Ebubekir'e de isabet ediyordu. Aslında müşriklerin onun şahsına da ayrı kızgınlıkları vardı. Zira Mekke'nin eşraf tabakasına hep o nüfuz etmiş ve az önce isimlerini verdiğimiz şahısların Müslüman olmalarına vesile olmuştu. Ayrıca Hz. Ebubekir, Mekkeli iman düşmanı insanların eziyet ettiği, işkenceye tabi tuttuğu köleleri sahiplerinden satın alıyor ve hürriyetlerine kavuşturuyordu.
Hatta babası Ebu Kuhafe bir gün oğluna, "Yavrucuğum, bakıyorum hep zayıf köleleri satın alıp azat ediyorsun. Şayet bunların yerine güçlü kişileri satın alıp azat edersen seni korur ve desteklerler" demiş. Hz. Ebu Bekir de onları Allah'ın rızasına kavuşmak için azat ettiğini söylemişti. Bunun üzerine kim fakirlere verir, günahlardan korunursa ve en güzel sözü doğrularsa ona kolaylaştırırız ayetlerinin nazil olduğu söylenir. Hasılı Hz. Ebubekir'deki bu özellikler müşriklerin kin ve nefretini artıran faktörlerdi. Hz. Ebubekir'in maruz kaldığı eziyetler şöyle. Kureyş'in ileri gelenleri bir gün Hacerül Esved'in yanında oturup Hz. Peygamber'in aleyhinde konuşurken Allah Resulü oraya gelir. Onlar Efendimiz Aleyhisselam'ı aralarına alıp yakasından çekerek sataşırlar. Biri bu hadiseyi hemen Hz. Ebubekir'e haber verir. O koşa koşa hareme gelerek, "Yazıklar olsun size! Siz Rabbim Allah'tır diyen birisini öldürmek mi istiyorsunuz? Halbuki o size apaçık delillerle Rabbinden gelmiştir" der. Müşrikler Hz. Ebubekir'in bu çıkışı üzerine Hz. Peygamber'i bırakıp ona yönelir ve döverler. Utbe bin Rabia, Allah Resulü'nün de bulunduğu haremde onun isteğiyle konuşma yapan Hz. Ebubekir'i öldüresiye döver. Öyle ki Hz. Ebubekir tanınmaz hale gelir. Teym kabilesinden bazıları gelip onu kurtarır ve evine götürürler. Hayatından ümidi kesen Teymliler, "Eğer Ebu Bekir ölürse Utbe de ölür" diye bağırmaya başlarlar. Bir süre sonra Hz. Ebu Bekir kendine gelir. Kendine gelir gelmez onun ilk sorduğu şey, "Resulullah ne oldu?" olur. Allah Resulü'nün sağlık ve sıhhat içinde olduğu cevabı onu tatmin etmez. Annesi Ümmül Hayr'ın yardımıyla Efendimizin bulunduğu Erkam bin Ebil Erkam'ın evine gider. İki dost birbirini sağ salim görünce doyasıya sarılır ve ağlarlar. Bu arada Hazreti Ebubekir insanlığın iftihar tablosundan annesinin Müslüman olması için dua talebinde bulunur. Bu duanın akabinde annesi Ümmül Hayr Müslüman olur. Müşriklerin eziyet ve işkencelerinin durdurak bilmemesi sonucu Hazreti Ebubekir, Habeşistan'a hicret etmek için Nebiler Sultanı'ndan izin alır. Amacı Mekke'den ayrılıp Kızıldeniz yoluyla Habeşistan'a ulaşmaktır. Yola çıkar.
Kızıldeniz yakınlarında İbn Düğünne ile karşılaşır. Ona, halkım beni rahatsız etti ve beni dışarıya sürdü. Onların kötülüklerinden korunmak için rahat edebileceğim bir yere gitmek istiyorum der. İbn Düğünne, sen kabilenin ileri gelen tüccarlarından birisisin. Herkese yardım eder, hakkı korur, doğruluktan ayrılmazsın. Geri dön. Çünkü sen benim korumam altındasın. Ve Hazreti Ebubekir İbn Duğunne'nin himayesinde geriye dönerek Mekke'ye tekrar yerleşir. Yalnız o, evinin avlusunda Kur'an okumaya, namaz kılmaya devam eder. Kadınlar, erkekler, çocuklar Hz. Ebubekir'in Kur'an okuduğu zamanları kollar ve onu dinlemeye gelirler. Bu ise müşrikleri oldukça rahatsız eder. İbn Duğunne'ye giderek, senin himayene aldığın kişi Muhammed'in getirdiğini okuyup hiç kimsenin ağlayamayacağı bir şekilde ağlıyor. Bundan da güçsüzlerimiz, kadınlarımız ve hizmetçilerimiz etkileniyorlar. Bu davranışından vazgeçmesini, evinin başka bir yerini namazgah yapmasını ona emret, derler. Hz. Ebubekir bu teklifi kabul etmeyince İbn Duğunne himayesini geri alır. O zaman ben senin himayeni reddedip Allah'ın himayesine razı oluyorum der. Bu hadiseden sonra müşrikler Hz. Ebubekir'e tekrar işkence yapmaya başlarlar. Fakat bütün bu olaylar sair Müslümanlarda olduğu gibi onun da imanını artırmış, Allah Resulüne bağlılığını ziyade etmiştir. Zira onlar ısmarlama Nebi'nin ısmarlama arkadaşları olarak hak ile batılı, doğru ile yanlışı çok erken dönemlerde tefrik etmiş ve doğru bildikleri o yoldan dönmeyi hatırlarından bile geçirmemiştir.